Herkese merhaba, dikiş sınıfından selamlar, sevgiler ve saygılar efendim. Böyle ev ortamında ve ev giysilerimle sizin için bir video çekiyorum. Çünkü hazırlanacak vaktim çok olmadı bu kez. Affınıza sığınıyorum ama. Ustalık sınavlarının Ekim e, sınavları yapıldı, bitti. Sırada Aralık sınavları var. Bir bölüm kişiler girebildi, bazıları giremedi. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya da çalıştık. Şöyle kameramı <laughs> düzeltmem gerekiyor. E, drapaj usulüyle ilgili videolar çektik. Gerek Instagram'da gerek birkaç tane YouTube'da yükledik. Çok hızlandırılmış bir eğitim oldu. Çok aceleye gelmiş bir eğitim oldu. Gene yavaş yavaş sindire sindire drapajla ilgili videolar çekmeyi açıkçası düşünüyorum. Ee, eleştirenler olmuş olabilir. Yani neden bu kadar hızlı anlattı, neden direkt asimetrik bir bluz kalıbından konuya girdi diye. Çünkü en son, en ileri aşaması asimetrik bir bluz kalıbıdır. Ee, ama o zaman süremiz çok kısıtlı olduğu için biz ne yaptık? Ee, en azından bunu anlatalım. <laughs> Daha sonra başa döneriz ve baştan e, son e, asimetriye doğru geliriz dedik. Simetrik bir bluz kalıbı anlatmamız gerekiyordu. Kamerama bakıyorum. Gözlük takamıyorum yayınlar sırasında. Çünkü gözlüğümün camı çok e, yansıma yapıyor ve parlıyor. Her neyse. Gelelim Sadet'e. Sadet'e gelmem bile on dakika biliyorsunuz. Notlarımı çıkardım. Sınav esnasında ne olacak? Sizi ne bekliyor? Nasıl bir ortamla karşılaşacaksınız? Neler gerekiyor? Size şimdi onları kısa, hızlı ve çok akıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Not almaya başlayın lütfen. Elinizde kaleminiz ve kağıdınız olsun. Ben de notlarıma bakacağım. Burada videoyu durdurun ve söyleyeceğim her şeyi not almaya çalışın. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Siz o kağıt üzerinden ım, provalarınızı yapın, sınava hazırlanın. Çünkü her söylediğim işlem basamağında ben kendi kursiyerlerime öyle yaptırıyorum. Her işlem basamağında süre tutuyoruz. İşte mankeni drapaja kaç dakikada hazırladı? Ee, kalıpları kaç dakikada çıkardı? İşte bluzu kaç dakikada diktik gibi, kendimize bir sporcu gibi, bir maratoncu gibi <clears throat> affedersiniz, süre hazırlıyoruz. O yüzden şimdi lütfen not kağıtlarınızı elinize alın ve not etmeye başlayın. Ben arada gözlüğümü takacağım tabii izninizle. İlk önce sınav süresinden bahsetmek istiyorum ve sınavın konusundan.
Sınavımızın konusu drapaj videolarında da söylediğim gibi sizden bir bluz tasarlamanız isteniyor. Bluz asimetrik olacak. Asimetrik olacak. Asimetri ile ilgili birçok videom var. Onları e, izleyin lütfen. Her seferinde bunu söylüyorum. Her seferinde bunu söylüyorum ama simetrinin ve simet-, asimetrinin ne olduğunu bilmeden bu işi yapamazsınız. En güzel bir bluzu bile tasarlayıp dikseniz orada, eğer bluz simetrik ise sınavınız geçersiz sayılacaktır. Asimetrik kollu bir bluz kalıbı hazırlamanız isteniyor. Manken üzerinde tasarlayıp, manken üzerinde tasarladığınız bluzun kalıbını çıkarıp, kalıbını çıkardıktan sonra bluzu dikmeniz bekleniyor. Bununla ilgili dediğim gibi Instagram'da hem teorik hem de pratik bilgileri paylaştım. Birini e, atlamadan öbürüne geçmeyin. Sırasıyla yapın ve lütfen not alın. Drapaj ajandanız, drapaj defteriniz olsun bir tane. Bu soruyu sizden sınav esnasında beş saatte bitirmeniz gerekiyor. beş saatlik bir süreniz var. O beş saat içinde bluzu, mankeni drapajı hazırlayıp, bluzu tasarlayıp, bluzun kalıplarını çıkarıp, kalıpları çıkardıktan sonra kumaşa yerleştirip kesmeniz ve bluzu dikmeniz bekleniyor. E, malzemelerinizi kendiniz temin edeceksiniz. Yani kumaşınızı, dikiş malzemelerinizi kendiniz götüreceksiniz. Dikiş ipinizi, kesim makasınızı, her şeyi kendiniz götürmeniz gerekiyor. Videonun ilerleyen yerlerinde de söyleyeceğim. E, sınava gireceğiniz yerde riga takımı var mı, cetvel var mı bilemiyoruz. İşinizi çok riske atmayın bence. Vardır mutlaka ama siz gene de yanınızda cetvelinizi, mezuranızı, dikiş malzemelerinizin hepsini götürün. Fazladan kumaş götürün. Fazladan parşömen kağıdı götürün. Fazladan iğne götürün. Drapaj demek toplu iğneleri çok kullandığımız bir uygulama demek. Kalıbı yanlış çıkarırsanız sınav esnasında hmm, parşömensiz kalırsanız bütün emekleriniz boşa gider. O yüzden e, malzemeleriniz sınav esnasında hazır olsun. Bunları siz temin edeceksiniz. Mümkünse gidip sınav merkezinizi önceden ziyaret edin. Nasıl üniversite sınavına girecek olan öğrenciler sınava girecekleri okula gidiyorlar ve ziyaret ediyorlar. Hatta bizim zamanımızda giderdik. Sınava gireceğimiz sıraya bile şöyle bir oturur bakardık. Şimdikiler çok yapmıyor öyle şeyleri. <laughs> Şimdiki gençler biraz daha pratik, biraz daha şey ama siz mutlaka nerede sınava girecekseniz gidin ve orada hangi atölyede sınava girecekseniz rica edin e, o kurumun çalışanlarından, öğretmenlerinden, idarecilerinden ve sınava gireceğiniz merkezi mutlaka bir görün.
Mümkünse sizi sınav yapacak olan öğretmenlerle bir görüşün. Sınava iki öğretmen giriyor. Bu iki öğretmenin eşliğinde sınava giriyorsunuz. Mesela biz e, bu görevlendirme bize ilçenin mesleki eğitim merkezinden yapılıyor. Biz sınava girelim, kimin gireceğini biliyoruz ve o kişiyi arıyoruz. İşte Ayşe Hanım, Fatma Hanım, siz e, şu tarihte ustalık sınavına gireceksiniz, bilginiz var. Sınav sorunuz budur ve siz de bu kadar sürede yapacağız. Eğer müsaitseniz gelin ve görüşelim. Müsait değilseniz soracağınız bir soru varsa lütfen şimdi sorun, hazırlayın veya bu numaradan bana ulaşıp sorabilirsiniz diyoruz. Ama her yerde bu imkanı bulamayabilirsiniz. O yüzden kimsenin sizi aramasını beklemeyin. Size ulaşılmasını beklemeyin ve o sınav merkezine gidip sizi kim eğer sınav yapacaksa sorunuzla ilgili sizden neler bekleniyor bunları mutlaka öğrenin. Rica edin ve atölyeye girin. Ben gene mesela sınava girecek kişiye diyorum ki gelin kuruma ve mutlaka atölyemizi bir görün. Hangi makineyi biz kullanıyoruz? Çünkü sizin evinizde sanayi tipi makine olabilir, bizim atölyemizde ev tipi var veya bizde sanayi makinesi olabilir, siz ev tipi kullanıyor olabilirsiniz. Overlock'a bir oturun, bir bakın. Hangi malzemeler size gerekli olacak, hangileri bizim atölyemizde var? İşte ben diyorum ki riga takımı getirmenize gerek yok. Bobin getirmenize gerek yok. Ama hani çok ekstrem bir renk dikecekseniz de benim atölyemde yoksa o ip, o renk ip getirmenizde fayda var. Ama makasınızı, kaleminizi, silginizi, kağıdınızı, her şeyinizi yanınızda hazır edin. Araç gereç tespitinizi yapın ve mümkünse gerçekten makinalarda bir deneme çalışması yapın. Yani bir kumaşı alın ve motorun hızı ne kadar, geri dikişi nereden yapıyor, ipi nasıl takılıyor bilin. Sınav esnasında ip koparabilirsiniz, iğneyi kırabilirsiniz. Bunları siz değiştireceksiniz. Buraya kadar umuyorum ki anlaşılmıştır. Sınav günü geldi, çattı. Şimdi işte artık not almaya gerçekten başlayın. Diyelim ki sınavınız saat üçte başlayacak. Siz mutlaka iki buçukta sınavınızın yapılacağı yerde malzemelerinizle beraber hazır olun. Mutlaka erken gidin. Erken gitmekte fayda var. Heyecanınızı yenersiniz. Öğretmeninizle bir gene görüşmüş olursunuz. Gibi gibi kolaylıkları var. Mümkünse bir beyaz önlük giyin, atölye önlüğü giyin. Çünkü değerlendirme formunda bu var. Biz sınava girecek kişilere değerlendirme formunu da gönderiyoruz WhatsApp'tan. Diyoruz ki siz bu değerlendirme ölçeğindeki bilgilerden değerlendirileceksiniz. İşte önlük giymek iki puan ama iki puan da iki puan veya beş puan. iki puan da beş puan da puandır yani. Tam böyle işte elli elli beş alacak olursunuz. O notunun sadece önlük giydiğiniz için bile bir tık yükselebilir. Çünkü atölye çalışmalarında önlük isteniyor.
Sınava, sınav salonuna girdiniz. beş dakika sonra sınavınız başlayacak. Önlüğünüzü giyin. Malzemelerinizi masanın üzerine dizin ve bekleyin. Sınav esnasında kameralar açık oluyor hanımlar. Kameralar açık olacak. O yüzden kamera açılmadan önce öğretmenlere, yani sınav yapacak kişilere ne soracaksınız o esnada sorun. Çünkü sınav esnasında sormanız yasak. Bizim de cevap vermemiz yasak. O yüzden herhangi bir sorunuz varsa da onu sınava gelmeden önce not çıkarın ve notlarınız elinizde olsun. Hocanıza sorun, size yardımcı olacaklardır. Oluyoruz. Kamerada açıldı. Sınavımız Allah'ın izniyle başladı. Tamam mı? Kameranın önüne geçiyoruz. İşte ilk önce sınavı yapacak öğretmenler kameranın karşısına geçiyor ve kendilerini tanıtıyorlar. İsmimiz, soyadımız, T C kimliğimiz, kadın terziliği ustalık sınavında e, sınav e, komisyonunda bulunuyorum. Moda tasarımı öğretmeniyim. İşte diğer öğretmen arkadaşım benim Sevgi Hanım'la yapıyoruz genellikle. Sevgi Hanım geçiyor. Benim adım Sevgi. İşte T C kimliğim şu. E, nakış ve el sanatları öğretmeniyim. Sınav komisyonunda görevliyim dedikten sonra kameranın karşısından biz çekiliyoruz. Sınava girecek olan kişi diyor ki işte benim adım Ayşegül bilmem ne, T C kimliğim şu. Kadın terziliği ustalık sınavına e, girmek için burada bulunmaktayım. Sınava, işte sınavınız bu şekilde başlıyor. Aynı zamanda süreniz de başlamış oluyor. Kendimizi tanıttıktan sonra hemen şimdi ne yapacaksınız? Şu aşamadan sonra söyleyeceğim her şeyi alt alta bir kağıda yazın. Aynı benim şurada yazdığım gibi ve yanlarına hep süre ekleyin ders çalışırken, yani prova yaparken, sınava hazırlanırken her bir işlem basamağı sizin ne kadar sürenizi alıyor? beş saati geçiyor mu? beş saatten önce bitiyor mu? Yoksa rahat rahat size bu süre yetecek mi? Yoksa sizi çok mu zorlayacak? Böylece bilebilirsiniz ve hangi işlem sizin çok fazla zamanınızı alıyorsa eğer ona göre bir hazırlık yapacaksınız demektir. Sınavımız başladı. Biz öğretmenler sustuk, yerimize oturduk. Değerlendirme ölçeğimiz önünde. Artık siz kameraların karşısında ve kendi işinizdesiniz. bir. Mankeni drapaja hazırlayacaksınız. Videoları var. Yani şimdiden sonra anlatacağım her şeyin videosu Instagram kanalımda var. Oradan da bakın. Geçmiş gönderilerime de simetri asimetri olarak bakın ve drapaj olarak bakın. bir. Mankeni drapaja hazırlayacaksınız. Şeritlerini <clears throat> takma. Kaç dakika sürecek onu provalarda yapın.
Sınavda mankeni drapaja hazırlayacaksınız. Hazırladıktan sonra yere paralel mi bu şeyler, onu kontrol edeceksiniz. Hemen hızlı hızlı mankeninizi kontrol edeceksiniz. Mankeninizin drapaja hazır hale geldiğinden eminseniz eğer hemen manken üzerine bluz tasarımınızı yapmaya başlayacaksınız. Asimetrisini vereceksiniz, drapelerini vereceksiniz, kolunu takacaksınız, e, arka bedeni yapacaksınız ki onun kalıbını çıkarabilin. Biraz zaman alan kısmı bu oluyor aslında. <clears throat> Asimetriyi verdik, kolu taktık, arka bedeni taktık. Arka bedeni yarım beden çalışabilirsiniz. Gene videolarda var, izlersiniz ve provalarda da buna bakın. Bluz tasarımını yapmanız kaç dakika sürüyor veya kaç saat sürüyor. En uzun kısmı bence dikme kısmını ayırın. Kalıp ve dikme kısmını ayırın. Benden size tavsiye. Manken üzerine bluz tasarımını yaptınız. Bütün o gene videolarda anlattığım işaretleri aldınız. Düz boy iplikleri aldınız. İğneleri taktınız. Drapeler nereden nereye olacak onları işaretlediniz, ettiniz, baktınız. Mankeni çevire çevire kontrol ettiniz. Bütün işaret ve sembolleri almışsınız. Gerekli her şeyi işaretlemişsiniz. Sıra geldi üçüncü aşamamız olan kalıpları manken üzerinden çıkarmaya. O tasarımdan rahatlıkla bir kalıp çıkarabileceğinizden emin olduktan sonra drapaj mankenin üzerinden bluz tasarımınızı çıkarıyorsunuz. Ama onlar sizin kalıbınız değil. En büyük hatayı sınava girenler ve sınavı geçemeyenler genellikle burada yapıyor. Mankenin üzerinden çıkardınız, tamam mı? Çıkardıktan sonra bunu parşömen üzerine yerleştirip kalıbını çıkarmanız gerekiyor. Drapaj usulü kalıp elde etmek demek budur. Kalıpları manken üzerinden çıkardınız. Parşömen veya mülaj kağıdı üzerine kalıp çıkarmada gerekli olan dik açılarınızı aldınız. Drapaj yani manken üzerinden çıkardığınız bluzu yerleştirdiniz. Kalıplarını çıkardınız. Dik açılar, düz boy iplikleri, omuz çizgileri, kol oyuntuları, kolun, önün, arkanın, ön birin, ön ikinin bütün kalıpları çıkacak. Kontrolleri yapılacak. Bir eksi işte biz o aşamalarda kalkıp hep kontrol ediyoruz. Olmuş mu, tamam mı, bir eksiği var mı, bir yanlışı var mı? O aşamada kontrol, yani sürekli başınıza böyle dikilip siz ne yapıyorsunuz diye bakmıyoruz. Biz biraz geride bekliyoruz veya işte şöyle masalarımız oluyor bizimle. Burada sınava girecek kişi çalışıyorsa biz de biraz L gibi şurada oluyoruz gibi. Ama o kalıp çıkarma aşamasında da kontrolümüzü yapıyoruz. Daha sonra kalıplarınızdan eminseniz kalıpların kenarından kesiyorsunuz. Dikiş paysız, yani dikiş paylarını kalıp üzerinde uğraşmayın. Kumaş üzerine verirsiniz. Zaman kaybettirmesin. Ama kalıp üzerine de verebilirsiniz. Yanlış değil. Bu sizin tercihinizdir. Dikiş payları ya kumaş üzerinde verilir ya kalıp üzerinde verilir. Bunun kararı size kalmış. Hangisini daha rahat ve kolay çalışacaksanız eğer onu yapacaksınız ve daha sonraki işleme geçebiliriz. Bakın kaç işlem oldu. Mankeni drapajı hazırladık. Manken üzerinde E, bluzumuzu tasarladık. Kalıpları manken üzerinden çıkardık. Kalıplarımızı çıkardık. Kalıplarımızı kenara koyduk. Hemen kumaşımızı kesime hazırlıyoruz. Ne demek bu kumaşımızı kesime hazırlamak? Kenar kenara, masanın <laughs> kenarına getiriyoruz. Tek kat mı sereceğiz, çift kat mı sereceğiz? Kumaşımızı seriyoruz. Kesim malzemelerimizi ve şey malzemelerimizi, sabunumuzu, iğnemizi, her şeyimizi hazır ediyoruz yanımızda. Kalıplarımızı düz boy ipliğine göre veya verevine göre kontrol ederek düzgün bir şekilde kumaş üzerine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra kontrollerimizi yapıyoruz. kırk kere ölçüyoruz, bir kere böl, e, biçiyoruz. Hadi o sınavdır, yirmi kere ölçün, bir kere biçin ama mutlaka kontrollerinizi yapın. Daha sonra kalıplarımızı kumaşın üzerine, yani kumaşımızı kesiyoruz ve Allah'ım <laughs> bluzumuzu dikmeye başlıyoruz. Bu aşamaları, saydığım aşamaları yapmadan asla bluzu dikmeye başlamayın. Eğer öyle yaparsanız sınavda başarısız olursunuz. İşaretleri ve sembolleri atlamayın. Mutlaka yapın. Dik açıları mutlaka gösterin ki orada sınav komisyonundakiler bilsinler sizin bu işi bildiğinizi, emin olduğunuzu, çalıştığınızı, daha önceden prova yaptığınızı, ki benim bu söylediğim şeyleri zaten sınavdan önce bir kere veya iki üç kere dikmeden asla sınava girmeyin. Sürprizlerle karşılaşmayın. Çünkü moral bozmak asla istemiyorum. Çok başaran da oluyor ama sınavı yarıda bırakıp çıkıp gidenler, en baştan ben bunu yapamayacağım, ben böyle bir şey beklemiyordum diyenler, çok heyecanlananlar da oluyor ve maalesef sınavda başarısız olanlar da oluyor. Başarılı olanlar da oluyor tabii. Bir sürü ustalık belgesi veriyoruz. Daha sonra bluzunuzu tekniğe uygun olarak dikiyorsunuz. Yakada pervaz yapmanız gerekiyorsa pervaz yapıyorsunuz. Biye yapmanız gerekiyorsa biye yapıyorsunuz. Kolu genelde şunu önereyim, gene kısa bir bilgi. Drapaj kalıbında da kolay oluyor. O kısa kolu seçebilirsin. Yani uzun bir kol yapmanıza gerek yok. Takma bir kol veya düşük takma kol veya volan bir kol. Oraya bir kol takılacak. Kol ağzını kıvırıyorsunuz. Bluzunuzun etek ucunu kıvırıyorsunuz ve <clears throat> iplerini temizliyorsunuz. Daha sonra bluzunuzu da diktiniz. Baktınız şöyle bir elinizle, Allah'ım çok güzel bir bluz oldu diyorsunuz. Temizliğini yapıyorsunuz. Güzel bir son ütü kontrolünü yaptıktan sonra mankenin üzerine tekrar bluzu giydiriyorsunuz. Ve bluza manken üzerindeyken şöyle bir bakıyoruz. Yani o hani mankenin üzerinden bluzu çıkardığınız zaman kalıbı çıkarıyorsunuz ya, büyük küçük olmamasına, orada ölçüyü kaybetmemeye gayret edin. Çünkü ilk tasarladığınız bluzla kalıbını çıkarıp diktiğiniz bluz arasında devasa bir fark olmaması gerekiyor. Modelin değişmemesi gerekiyor teknik açıdan. Bluzu manken üzerine giydirdikten sonra bakıyorsunuz, emin oluyorsunuz ve diyorsunuz ki bize, işte sınava giren öğretmenlerine, sınavım bitti.
Biz tabii sizin kadar heyecanlanıyoruz, onu söyleyeyim. Sizin kadar böyle e, istiyoruz ki olsun, yani istiyoruz ki sınavı geçsin, istiyoruz ki diksin. Emin olun elimizden geleni yapıyoruz. Bütün meslektaşlarımın da benim gibi yaptığından hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok ama çok e, eğer olmuyorsa da olmuyor, yani geçemiyorsa da geçemiyor. Bu bir vicdan meselesidir. Çalışanla çalışmayan bir olmaz yani. Çok emek verenle hiç emek vermeyen, sınavdan önce arayıp soranla gelip sınav merkezini görenle, hocalarla görüşenle hiç görüşmeyen, hiç umrunda bile olmayan bir olmuyor. Sınavım bitti diyorsunuz. Sonra kameranın karşısında mankeni koyuyoruz. Siz diyorsunuz ki gene işte benim adım atıyorum Ayşegül bilmem ne. Sınavımı bitirdim. Sınav ürünümü teslim ediyorum. Biz de geçiyoruz kameranın karşısına, diyoruz ki şu tarihte yaptığımız kadın terziliği ustalık sınavı şu kişinin yaptığı ürünle sona ermiştir diyoruz ve kamerayı tık kapatıyoruz. Sınavımız bitiyor. Daha sonra sizinle vedalaşıyoruz. Biz o sınavı iki öğretmen, yani iki ayrı not baremi olarak değerlendiriyoruz. İşte Sevgi Hocam kendisine göre değerlendiriyor. Ben kendime göre değerlendiriyorum. Ve ikimizin ayrı ayrı verdiği notların ortalaması sizin notunuz oluyor. Bunun haricinde tabii <laughs> ben bunu kursiyerlerime geç söylemişim. Size de sonunda sürpriz yumurta gibi söyleyeyim ama bu sınavın bir de ustalık sınavının yazılı sınavı var. Yani online giriyorsunuz o sınava, bilgisayar ortamında yapılıyor. Bir sınav merkezinde Ö S Y M tarafından yapılıyor. O yazılı sınavla, yani o yazılı sınavın yüzde kırkıyla ustalık sınavında uygulama sınavda girdiğiniz sınavın yüzde altmışının ortalaması da sizin ustalık sınav notunuz oluyor. Eğer elli tam puanı geçmişseniz ustalık belgesini almaya hak kazanıyorsunuz demektir bu da. Ve e, bizimle paylaşıyorsunuz ondan sonra. İşte diyorsunuz ki hocam ben sizin videonuzu <laughs> izledim. Hocam ben sizin drapaj videolarınızı izledim. Ben sizin ustalıkla ilgili anlattığınız şeyleri dinlemiştim. Sınava öyle girdim, başardım, çok mutluyum diyorsunuz. Biz de hikayelerimize paylaşıyoruz. Sizin mutluluğunuzu paylaşıyoruz. Diğer kadınlara örnek olmasını sağlıyoruz ve onları cesaretlendiriyoruz inşallah diyelim. Sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına bırakın. Şimdiden sınava girecek herkese başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı <laughs> versin. Allah el becerisi versin. Heyecan yok. Sınavlardaki başarının yüzde kırkı da biliyorsunuz ki heyecanı yenmektir. Heyecanlanmak yok. Birinde olmaz, ikincisinde olur, ikincisinde olmaz, üçüncüsünde olur. Şu video sırasında eğer unuttuğum bir şey varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa, benim eksik bıraktığım lütfen bir şey varsa özellikle alta yorumlara yazın. Meslektaşlarımdan da rica ediyorum. Farklı bir yöntem uyguluyorsanız ki hiç sanmıyorum. Hepsi çünkü böyle, yani Ö S Y M'den gelen sorular bunlar veya meslek eğitim Müdürlüğü'nün verdiği sorular olduğu için bir değişiklik yapamıyoruz ne yazık ki. Şimdilik bu kadar. Ustalık sınavınızda başarılar diliyorum. Daha sonraki videolarımızda belki istek olursa model makinacılığı dalından veya kalfalık sınavlarından da bahsedeceğimiz videolar çekebiliriz. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler dikiş sınıfından.